Sarıca'da buğday tanesi, eller yarini vermesin, suna boylum vay. Gabada minder
Antalya Kaş kasabadayız. Toros Dağları eteklerindeyiz. Burası aynı zamanda teke yöresi. Buranın çalışkan, becerikli, eli kınalı, başı yazmalı, aşalık elemiş, çocuk doğurmuş, acı doyurmuş yörük analar var.
Huriye. Karakuru.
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 Karakuru kaldım kız.
Karakuru. Zaten karalardan geldim, karalara vardım.
ardından uşak.
Antalya Kaş kasabanın kırk yıl ömrünü süren kadınla beraberiz. Kocası Mustafa amca tam yirmi beş yıl muhtarlık yaptı. Oğlu da on beş yıldır muhtar. Hem muhtar karısı hem muhtar anası. Arap oyun ekibi curasıyla, dümbeleyle, oyuncularıyla, kadınıyla, erkeğiyle, böyle güççüyle Antalya Kaş Kasaba Kapya, Kapya Şenliği'ne gelmişler. Davulcusuyla, zurnacısıyla gelmiş. Şimdi zurna dinliyoruz.